Herkese merhabalar. Pratik Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok pratik bir şekilde evde nasıl dondurma yaparız, onun tarifini vereceğim. Yalnızca iki malzemeyle evde meyveli dondurma nasıl yapabiliriz? İşte malzemeler. 1 kilo kadar çileğimiz var ve 1 fincan sütümüz. Dilerseniz krema da kullanabilirsiniz. Arzuya göre şeker ilavesi yapabilirsiniz. 1 kilo çileğimizi isterseniz ortadan ikiye kesip buzluğa atabilir, isterseniz güzelce yıkadıktan sonra buzluğa atabilirsiniz buzdolabı poşeti içerisinde. Güzelce donduktan sonra çileklerimizi buzluktan çıkartıyoruz. Birazcık erimesini bekliyoruz ki blenderımıza zarar vermesin. Çok fazla eritmeden güzelce çözünen çileklerimizi blenderımıza alıyoruz. Ben iki parça halinde kullandım. Blenderım biraz küçük olduğu için. Blenderımdan güzelce çileklerimi geçirmeye devam ediyorum. Evde sağlıkla harika bir şekilde çilekli dondurma yaptık. Eğer bu videomu beğenirseniz kakaolu, vanilyalı ve daha birçok şekilde dondurma da yapabiliriz sizlerle birlikte. Çileğimizi birazcık geçiriyoruz. Rahat geçmesi için içerisine yarım fincan sütümü ekledim. Ben bir yemek kaşığı şeker kullandım. Biraz tatlansın diye. Gerçi çileğim çok güzeldi. Kokulu ve çok tatlı bir çileğim vardı. Bir yemek kaşığı şekerimi de koyduktan sonra güzelce çekmeye devam ediyorum blenderımdan. Şekerim de güzelce eridikten sonra, içerisine güzelce karıştıktan sonra bir kabın içerisine alacağım. Çileğimi, yaptığım karışımı güzelce blenderdan bir kabın içerisine alıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam elde ettim. Kabın içerisine aldım. Diğer çileklerimi de yaptıktan sonra birazcık daha dolapta bekleteceğim. Güzelce donduktan sonra servise hazır olacaklar. Güzelce kabın içerisine yaydırıyorum. Ben sadece çilekten yaptım. Siz isterseniz içerisine böğürtlen, ahududu ya da muz da eklemesi yapabilirsiniz. Şimdi ikinci kalan çileklerimi de blenderdan geçirmek için blenderıma alıyorum ve kalan sütümle birlikte onları güzelce blenderdan geçireceğim.
Aynı dışarıdan alınanlardan bile daha güzel, dondurulmuş meyveli dondurmalar gibi oluyor tadı. İçerisine dediğim gibi isterseniz krema da ekleyip yapabilirsiniz. Şimdi ikinci aşamasında yaptığım kalan çileklerimi de yaptıktan sonra diğer koyduğum çileklerin üzerine bu dondurmamı da ekliyorum. Üzerine güzelce düzleyip şekil verdikten sonra buzdolabında donana kadar bekleteceğim. Kaba aldığım çilekli dondurmamın güzelce şeklini veriyorum. Yani üzerine düzlüyorum. Üzerine isterseniz benmari usulü erittiğiniz çikolatayı da sunum aşamasında koyabilirsiniz. Ve birazcık da fındık veya fıstıkla süslerseniz daha da güzel bir lezzet olacaktır. 1 kilo çilekten yaklaşık 20 toptan fazla çıkıyor. Gördüğünüz gibi dondurmam doldu. Yani güzelce dondu ve bir kaşık yardımıyla ya da dondurma kaşığı yardımıyla alıp isterseniz külahlara koyabilirsiniz. İsterseniz de bir kasede servis yapabilirsiniz. Külahıma bir topumu koydum. Kaseme de yaklaşık 3 top sığdı. En son sunum aşamasında da üzerine benmari usulü erittiğim çikolatamı da koydum. Ve yaz akşamları için harika bir lezzet oldu. Sizler de denemek isterseniz çok güzel bir lezzet olacağına eminim. Birçok tarif için Instagram sayfamda pratik yemek tarifleri takipte kalabilirsiniz. İstediğiniz tarifler olursa isterseniz yorum kısmına, isterseniz de Instagram sayfamdan ulaşıp paylaşabilirsiniz. İşte bu kadar. Yaptığım şahane lezzetteki çilekli dondurmalarım yemeğe hazır. Şimdiden herkesin ellerine sağlık. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.